Sevgili gençler merhabalar. 2025 kılavuzu yayınlandı. 1-13 Temmuz arasında da tercih girişleri yapılacak. Sizlere bu videoda kontenjanı artan ve azalan bölümlerin değişim oranlarından bahsedeceğim. Özellikle öne çıkan bölümleri seçmeye çalıştık. 2023, 2024 ve 2025 kontenjan durumlarını görüyorsunuz. Yani değişim oranlarını, son yılın değişim oranlarını görüyorsunuz. Özellikle tıpta son yıl itibariyle arttığını görüyoruz. 613 artı kontenjan, bu adayların lehine olan güzel bir haber. Hemşirelik azaldığını görüyoruz. 16.820 kontenjan ayrılmış. Yani bu genel kontenjanın içinde devlet, özel hepsi dahil. Değişim eksi 1, değişim oranı 1111. Yani %6 oranında bir azalma söz konusu. Hukuk için 4000 kontenjan azalmış gözüküyor. Geçen sene 14.144 iken bu yıl 14.144 iken bu yıl 10.063'e düşürülmüş. %28 oranında azalma oldu. Tabii hukuk biliyorsunuz geçen sene baraj 125.000 idi. Bu yıl 100.000'e çekildi. Bunu da göz önüne almak gerekiyor. Bilgisayar mühendisliği stabil kalmış diyebiliriz. Artı 57 kontenjanında artmış. Psikolojide azalma söz konusu %3 oranında. Yine diş hekimliğinde %21 oranında bir azalma söz konusu. Yani 7355 kontenjan ayrılmış. Geçen sene 9346 imiş. Yine fizyoterapi %16, mimarlık %16, eczacılıkta %6, özel eğitim öğretmenliğinde eczacılıkta azalma olmuş. Özel eğitim öğretmenliğinde ise çok, çok talep var zaten bu bölüme biliyorsunuz. Artı 141 kontenjan ilave edilmiş. %5 bir artış söz konusu.
Özet olarak arkadaşlar, öne çıkan adayların lehine olan arkadaşlar, özetle tıpta yükselme 613 artı kontenjan olduğunu, özel eğitimde 141 kontenjan arttığını görüyoruz. Hukukta son 3 yılda 5253 kişinin kontenjanının daraldığını görüyoruz. Geçen sene itibariyle 4081 kontenjan azalmış. Diş hekimliğinde de yine %21'lik bir düşüş söz konusu. Orada da 1991 kontenjan azalmış. Yani bilgisayar mühendisliği ise neredeyse stabil devam ediyor. Artı 57 kontenjan artmış da diyebiliriz. Bu ve benzeri tercih sürecinde destek isterseniz açıklamalardaki linklerden bizlere ulaşabilirsiniz. İsabetli doğru tercihler yapmanızı dilerim. Tercih döneminde bizler de sizlere destek olmaya devam edeceğiz. Açıklamalardan bizlere ulaşabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.